Noob Brutal ekranlarındasınız sevgili Pro Club severler. FIFA 2022'nin çıkmasına artık sayılı günler kaldı bildiğiniz gibi ve Pro Clubs'ta ne gibi yenilikler var bunları FIFA'nın EA kendi resmi sitesinden açıkladı. Biz de bunları bugün inceleyeceğiz ve üzerine konuşacağız. İlk olarak birkaç tane videoyu gezdim. YouTube'da çekilen Türkçe içerikli videoları Pro Clubs'ta pek bir değişiklik olmadığını düşünüyorlar ama bence bu arkadaşlar herhalde Pro Clubs'a bayağı bir uzak. Çünkü bence çok önemli değişiklikler var ve artık e-sporun yani Pro Clubs'taki liglerin kaderini değiştirebilecek, oyuncuların oynayışını tamamen değiştirebilecek çok enteresan değişiklikler var. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Yeni bir Pro Clubs deneyimi açıkçası ufak tefek de görünse çok önemli değişikliklerle bizi bekliyor olduğunu söylememiz lazım. İlk olarak basit bir yenilik var. Hemen ondan başlayayım, onu aradan çıkarayım. Pro Clubs Drop-In modu tarzı bir mod gelmiş. Normalde Pro Clubs'ta ne yapardık? Kulüplerimizi kurardık. Takımlar oluşurdu ve o takımlar hem aralarında hem de Division olarak maç yaparlardı. Aynı şekilde e-spor lig maçlarına da girerdik. Ama bunun dışında bir de mesela yanımızda kimse olmadığı zaman ve antrenman yapmak veya oyuncumuzu geliştirmek adına ayaküstü maçlara girerdik ve herkes kapabildiği bir mevkiyi kapardı. Böyle saçma sapan kimse birbirine pas atmadan oynardı. Electronic Arts bu konuda şöyle bir değişiklik yapmış. Artık demiş hani böyle tek başımıza girdiğimiz maçlarda tamamen hani herkesin bencil olduğu bir sistem değil de daha böyle oyuncu dostu, böyle herkesin zevk alabileceği yönelik bir değişiklik yaptık demiş. Arka planda ama bunu nasıl değiştirebilecekler inanın hiç bilmiyorum. Ama şöyle bir yenilik gelmiş. Drop-in modu var. Burada arkadaşlarınızla beraber 4 arkadaşınıza kadar en fazla ayaküstü maçlara girebiliyorsunuz. Burası biraz hani ayaküstü de demeyelim de tamamen farklı bir matchmaking sistemi var. Atıyorum işte mevkinizi belirliyorsunuz. Örneğin striker oynamak istiyorsunuz, yani santrfor. Santrfor mevkisini seçip matchmaking aramaya başlarsanız size ST veya işte sol kanat, sağ kanat gibi pozisyonlarda bir mevki sunuyor. Örneğin işte savunmaysanız stoper veya bek veya işte defansif orta saha mevkisinde hani şeyler sunuyor. Yani herkes istediği mevkide oynayacağı bir sistem olacak ve burada da dediğim gibi 5'e 5 maçlar değil de işte 10'a 10, 11'e 11 maçlarda oynanabilecek artık. Tamamen o eski ayaküstü maç sisteminin olup olmayacağını, kaldırılıp kaldırılmayacağını bilmiyorum ama drop-in modu tek başınıza veya işte böyle atıyorum işte maç saatinden önce yapacağınız antrenmanlarda size faydalı olacaktır. Böyle bir sistem gelmiş. Bundan da bir bahsetmek istedim öncelikle. Şimdi değişikliklerden bir tanesi de gene ufak bir değişiklik. Normalde ne yapardık? Division atardık kendi takımımızla beraber ve bu division'lar sonunda XP kazanırdık ve maçların ardından skill ağacından belli bir skill puanları kazanırdık.
Artık sadece Division maçları değil, aynı zamanda farklı kulüplerle yaptığımız dostluk maçlarından da, atıyorum işte lig maçlarını biz nasıl yapardık? Bir kulüple dostluk maçı başlatırdık ve o dostluk maçından sonra da artık XP kazanabileceğiz. Önceden dostluk maçları herhangi bir XP bir fayda sağlamıyordu. Artık bunlar da fayda sağlayacak. Yani dediğim gibi dostluk maçlarından da ufak bir değişiklik olsa da XP'yi kazanacağız. Oyuna ilk başladığımız zaman hemen hesabımızı işte 90 overall'a falan çıkarmak da biraz kolaylık sağlayacak bize. Şimdi peki bu XP dağılımı nasıl olacak? Önceden şey yapardık. Maça girerdik, hızlıca çıkardık falan. Böyle böyle 100 maça tamamlayıp belli bir XP'yi tamamen robot sistemi gibi tamamlardık. İlla ki bunu yapanlar vardır içinizde. Artık farklı bir sistem gelmiş. Oyun maç bittikten sonra size böyle öğrendiğiniz XP'leri gösteriyor. Experience Earned. Ve burada işte maç ratingi 7.2 artı 1000 XP. İşte atakta artı 6 XP, defansta artı 20 XP. Bir gol atmışsın, tackle'ın 0 gibi böyle maç bittikten sonra atladığınız levelleri tamamen kaç XP kazandığınızı ve kaç skill puanı kazandığınızı şu anda ekranda görüyorsunuz. Size açık bir şekilde gösteriyor oyun. Bu da tabii ki ne kazandığımızı hem de ne yaptığımızı görmek açısından önemli olacak. Onun dışında topa sahip olma, ısı haritası gibi böyle çok farklı detaylı, işte önceden neydim işte pas sayısı, isabetli pas, shoot, tackle, gol, asist falan gibi hani böyle temel şeyleri maç bittikten sonra işte atıyorum kaptanlar kendi takım oyuncularına veya herkes kendisine bakmak istediği zaman görebilirken artık daha detaylı bir şekilde ısı haritası bilmem ne falan bir sürü şekilde görebilecek ve kaptan olarak oyuncuların hangi performans gösterdiğini veya bir oyuncu olarak kendinizin nasıl oynadığını ya da takım arkadaşlarınızın daha net bir şekilde, rahat bir şekilde görebileceksiniz. Ve gelelim devasa yeniliğe, perk sistemi. Perk sistemi artık normal skill ağacının yanı sıra perk sistemi var FIFA'da. Bu tamamen işte normal single player oynadığınız oyuncu kariyerinde de olan bir sistem. Ama şimdi şöyle bir olay var. Öncelikle perk sisteminin size ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Şimdi perk sisteminde kazandığınız perkler var. Normalde maçtan sonra kazandığınız skill puanlarıyla skill ağacınızı, işte şut gücünüzü, hızınızı, pasınızı falan geliştirebilirken perkler de bunların haricinde ekstra bir skill ağacı olarak oyun içinde aktif olarak kullanabildiğiniz skill'ler olarak ortaya çıkıyor. Yani şimdi şöyle özetlemem gerekiyor. Mesela saldırı avantajları var, şans yaratma avantajları var, savunma avantajları, kaleci avantajları var. Mesela bir tanesine örnek verelim. Örneğin tek seferlik şut perk'ü var. Bunu kullandığınız zaman oyun içinde tek seferlik atışlar ve kafa vuruşları sırasında bitirme yeteneğinizi arttırır. Fitness shoot ve power header özelliklerini verir ve zayıf ayak yeteneğinizi arttırır. Mesela işte power header özelliklerini verir diyor size. Örneğin bir köşe vuruşu oldu. Dakika 90. 5 kişi hücuma çıktınız.
Eğer maça atarsanız mesela bu köşe vuruşunu maçı kazanma şansınız var. Mesela 5 kişi birden tek seferlik şut perk'ünü aktif ederse, orta herhangi birine gelirse ve sert kafa vuruşu sayesinde gol olursa oyunun mekaniği tamamen bozulabilir. Şimdi mesela sadece bu değil. Mesela son 15 dakikadaki debriyaj bitirici diye bir şey var. Bir perk var. Tabii bu Türkçe'ye çevirdiği için şu anda böyle yani rahat okumak için şey yaptım. Son 15 dakikada ve uzatmadaki şut niteliklerinizi arttırır. Atıyorum işte son 15 dakikaya geldiği zaman bir takım savunma yaptı. Maç 0-0 gidiyor ve 75. dakikadan sonra herkes, takımdaki 11 kişi de şut özelliğini bir anda perk'ünü aktif ederse ve her yerden bombalamaya başlarlarsa kaleye, oyunun mekaniği bir anda bozulabilir. Çünkü tamamen şut niteliklerinizi arttırıyor. Bu şut niteliği kanalımda bir video daha var. Kariyer moduna ilişkin yeniliklerden bahsettim. Orada perkler üzerine birazcık daha detaylı konuşuyorum. Onu da izleyerek farkında yani iyice anlayabilirsiniz bu sistemi. Orada mesela adam uzaktan şut perk'ünü bir anda aktif edip 30 metreden şut çekiyor ve gayet sert ve hızlı bir şekilde top ağlarla buluşuyor. Yani şimdi böyle olunca herkes uzaktan şut perk'ünü, ne bileyim işte hız perk'ünü falan filan gibi böyle bu perk'leri kullanarak oyunun mekaniği tamamen değişebilir. Bu da e-spor evreninde bayağı bir çeşitlilik, detaylık ve taktiksel anlamda değişiklikler getirecektir. Artık takım kaptanları sadece oyuncuları takıma dizmek değil. Sen işte şu perk'ü al, sen bu perk'ü al, sen şunu şurada kullan. Atıyorum işte Ali sen şu anda şu perk'ü açtır ve şut çek falan gibi hani bir takım şeyler bayağı bir Pro Clubs deneyimini etkileyecektir. Ben hani birkaç videoda dediğim gibi izledim, Pro Clubs'ta yenilik yok dediler ama bu perk'ler gerçekten birçok şeyi değiştirecek. Eğer bahsettikleri gibi güçlü olacaksa, yani oyunun mekaniğini bozmayacak düzeyde eğer olursa gayet zevkli, eğlenceli ve ekstra bir heyecan katabilir. Ama oyunun mekaniğini bozacak düzeyde hani FIFA'da bir mod vardı ya, işte şut gücü veriyordu size mesela top taşa çıkana kadar ya da gol olana kadar hız gücü veriyordu falan. Yani böyle eğlence bir modu vardı, 1v1 maçlarda oynuyordunuz. Hala da var. Bu mod tarzı böyle şutlarınız aşırı güçlü olursa oyunun mekaniği tamamen değişebilir. Çok farklı bir boyuta uzanabilir. O yüzden bu perk sistemini çıktıktan sonra da bir daha detaylı incelemek lazım. Bu konu hakkında da kanala abone olursanız işte atıyorum önemli kulüplerin önemli oyuncularıyla bu perk sistemi üzerinde konuşmak istiyorum ve bunlar hakkında bir röportaj yapacağım. Daha detaylı ve yıllarca bu oyunu oynayan başarılı oyuncular, sizin de içinizde bulunduğum ve tanıdığın oyuncularla yapacağım röportajları takip edebilirsiniz. O yüzden bir abone olabilirsiniz, onu söyleyeyim. Yani dediğim gibi bakın bu kadar fazla perk var. Bu perkler tamamen oyunun mantığını, sistemini bozabilir, heyecan da katabilir, değiştirebilir. Artık umarım Electronic Arts bu konudaki dengeyi iyi sağlamıştır diyelim. Bu perk sistemi peki nasıl işliyor? Her oyuncunun 3 tane kullanabileceği perk oluyor.
3 tane slotu oluyor. Yani bu boş slota istediğin perkleri yerleştirebiliyorsun ama oyuna ilk başladığınız zaman yeni hesap açıp hani sıfırdan bir karakterle başladığınız zaman bir tane perk slotunuz oluyor ve oraya bir tane koyabiliyorsunuz. 9. seviyede bir yuva daha açılıyor ve 19. seviyede bir perk slotu daha açılıyor ve oyunda ortalama 3 perkle 19. seviyeye geçtikten sonra devam ediyorsunuz. Ve 26 tane farklı perk oluyor. Bu perkleri de istediğiniz gibi dediğim gibi o 3 slota yerleştirebiliyorsunuz. Atıyorum mesela üçüne de shoot perk'ü yerleştirip doğru pozisyonu bulduğun zaman bir perk kullanıp gol atıp ikinci perk gol atıp üçüncü perk gol atıp hani 3 gol böyle hani shoot perk'ü avantajı sayesinde kullanılabilecek mi yoksa her biri farklı olmak zorunda mı? Atıyorum işte bir tane atak perk'ü alıyorsan bir tane savunma perk'ü almak zorunda mı olacaksın falan, bu konu hakkında detaylı bir bilgi yok. Bunlar dediğim gibi çıktıktan sonra göreceğiz ama genel olarak verilen bilgi şu anda bu şekilde. Buradan da perk ağacını görüyorsunuz. Seçebileceğiniz burada bu kadar perk var. Burada da slotlar var. Bu slotlara istediğiniz perkleri yerleştirebiliyorsunuz. Onun dışında biraz kozmetik olarak bazı yenilikler var. Pro Clubs takımınızı birazcık daha detaylı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Örneğin koreografi ekleyebiliyorsunuz. Ya da işte ne bileyim şurada hemen göstereyim. Kulübe özel yenilikler yapabiliyorsunuz. İşte seyircilerinizin oturduğu kısmı hani oturaklara özel renklendirme değişiklikler yapabiliyorsunuz. Pitch yani işte çime dair yenilikler yapabiliyorsunuz. Atmosfere dair yenilikler yapabiliyorsunuz. Yani kulübünüzün stadyumunu veya işte formalarınızı falan gibi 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 bir sürü şekilde detaylı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Burada zaten gösteriyor işte stadyumu değiştirebiliyorsunuz falan filan, bunlar zaten vardı. Birazcık daha kozmetik anlamda değişiklik gelmiş, topunuzu değiştirmek falan filan gibi. Burada da zaten özelleştirmeleri gösteriyor. Kit ve arma yani forma ve arma, top, stadyum, kulüp takma adı yani spikerin kullanacağı kulüp takma adı. İşte onun haricinde şu anda gördüğünüz bir takım koreografi tarzı şeyler düzenleyebiliyorsunuz. İşte stadyum teması, afişleri, stadyumun rengi, koltuk rengi, saha çizgisi rengi, saha aşınması, zift rengi, perde deseni, A deseni, A şekli kale ağlarından bahsediyor. A örgüsü, gol şarkılı ve kalabalık tezahüratlarınızı da tamamen değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında gelen bir büyük yenilik de artık Pro Clubs'ta kadın oyuncular da kadın karakter de yaratabileceksiniz ve kadın karakterleriniz aynı şekilde erkeklerle beraber normal maça girecek. Burada da zaten görüyorsunuz yani kadın erkek beraber oynayabilecek. Peki kadın karakterler ne gibi farklılıklar olacak? Yani sonuçta kadın karakterler FIFA'da hani kadın futbolu oynadıysanız da biliyorsunuzdur FIFA'nın hani bir modu olarak. Birazcık daha kadınlar erkeklere göre daha zayıf oluyorlar. Mesela bunlar daha hızlı mı olacaklar? Daha bir takım avantajları olacak mı? Yoksa tamamen aynı mekanik, aynı fizik, sadece yüzü işte erkek değil de kadın böyle mi olacak? Bundan da detaylı bir bilgi yok şu anda ama dediğim gibi kadın oyuncular da var az da olsa Pro Clubs evreninde. Onlar da kendi istediği karakterleri bu şekilde rahatlıkla yapabilecekler veya işte kadın oyuncuların belki de avantajları olacak. Bu avantajları kullanmak için birçok kişi kadın karakterle de oynayacak. Evet, genel olarak Pro Clubs'taki yenilikler bu şekildeydi. Bence çok önemli yenilikler var. En azından geçtiğimiz sezonun yanı sıra bu sezon hani sadece böyle kulüp veya saha dışında değil de saha içinde de bu perk sistemiyle beraber çok önemli değişiklikler olacak. Tabi bunların haricinde hiç göstermediğim, yine bahsettiğim kanalımda olan kariyer videosuna eğer göz atarsanız o kariyer videosunda bahsettiğim, hani orada da birazcık üzerine konuşuyorum. Skill ağaçlarında bir takım değişiklikler var. Birazcık daha sanki sadeleşmiş düzeni var. Onlar üzerine de tabii ki detaylı videolar çekeceğim. FIFA 21 hakkında e-sporcularla konuşup skill ağaçları üzerine sohbet etmiştim. FIFA 22'de de bu videonun aynısından gelecek ve sizleri de bilgilendirmeye devam edeceğim. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bilgilenmenizi sağladıysa, bir takım soru işaretlerinizi kafanızda giderdiyse bir beğeni bırakabilirsiniz. Pro Clubs videolarının devamı için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.